Merhabalar sayın seyirciler. Bekleyin bir saniye, oyun kaydında baş. Sayın seyirciler, Call of Juarez'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyunu çok sevdiniz. İlki çok beğenildi. Şimdi ikincisini çekiyoruz. Bizi ormanda bir yerden başlattı.
A few weeks after that dust-up at the O K Corral, I was still after Johnny Ringo.
Alt, alt yazıları okuyun, beni siktir edin. Ben de okuyacağım.
I had tracked him and the cowboys to their hideout at a sawmill, where they were loaded for bear.
Bu kadarmış. Yalnız oyunu ben niye üç F P S oynuyorum? Her neyse bir şey olmaz, üç F P S de oynayabiliriz. Sonuçta eski oyun abi. Bu oyunu altmış hertz, altmış F P S yapacaklar diye. Aa o ne lan, adam mı lan o?
So what exactly did Johnny Ringo do to piss you off?
Peki Johnny Ringo sana ne olarak pislik yaptı?
Well, him and that other bastard.
Aslında o ve diğer piç.
Roscoe Bob Bryant?
Roscoe Barbrain?
Yep.
Evet, ikisi de ölmeyi hak etti.
They both deserve to die, and I promise I'll tell you why.
Sana neden hak ettiklerini söyleyeceğim.
But first I need to tell you about the Cowboys' new boss, Curly Bill Brocius.
Kardeşim ben altyazıyı okurken oynayamıyorum. Yavşak!
Get ready, boys.
Aa o ne lan? Tüfek mermisi aldık. Lan oğlum. Lan ben seni masum bir köylü sandım lan. Yavşak oluyor yavşak.
Curly Bill took charge of the Cowboys upon the old man's demise.
Billy Old Man bilmem ne değil, cowboy mowboy. Amına kodumun kovboyları diyor.
O K Corral, Blandis wanted revenge.
Kısaca amına kodumun kovboyları.
So they murdered Morgan Earp and grievously wounded his older brother, Virgil.
Var ya şu oyunun gerçekten aim'iniz iyi olmazsa beyler çekilecek gibi değil yani, öyle diyeyim ben size, alın. Oğlum durun lan. Kulaklığı düzeltiyorduk. Tam aim'im tam aim'i övdük, vuramıyoruz şimdi ama. Bir saniye beklesenize beyler. Başka var mı? Dayı bu adam vurulmuyor ki. Sen bizi neyle vuruyorsun amına? O bizi neyle vuruyor? What the fuck man?
This some bitch is pissing me off.
Bize acil tüfek mermisi lazım ama ya.
Wyatt and Doc went on what became known as the Vendetta Ride, hunting those outlaws down.
Çok acil tüfek mermisi lazım. Yok mu lan hiçbirinizde tüfek mermisi?
So when I showed up, that's who they thought I was.
Tam kafadan artı uzaktan artı anasının amını. Tüfek mermilerini topluyorum. Tüfek lazım olacak gibime geldi çünkü. Oğlum on iki tane tüfek. Aa geldi. Aa üç. İkili silah bence çok kötü ya. Ben ikili silahın şu an taraftarı değilim. Hani mantık olarak iki tane merminizi ama sikerim yani. Bu bize yapılan bir piçlik mi? O
Killers around every corner, all wearing red bandanas.
Siktir git amına koydum yavşan. Sen kimsin lan beni vuruyorsun?
That's how the cowboys identified each other.
Ben senin kedi tutmuşluğun kadar seni siktirden bir yerden sıkıyor. Oğlum ne oluyor amına? üç mermi de olsa da oldu.
But I wasn't about to let Ringo walk away unscathed.
Oğlum nereden çıktınız ama?
And that's what drove me forward.
Oo yalnız bu çok tehlikeli oldu, biliyorsunuz mu?
They say that Ringo was infernally fast.
Çıkar çıkmaz da vurulmaz ki bir insan ya.
I hardly saw anyone faster, boy.
Aimbotu açmış yavşak.
Certainly not Wyatt Earp.
That man was all hat and no cap.
Onların mermileri almam lazım. Dayı bir köyde bu kadar kovboyun
Earp wasn't much of a match for him, but Doc Holliday might have.
bir köyde bu kadar kovboyun bulunma ihtimali yok bence. Bir düşün amına.
That Lunger should have kept his nose out of it. They never charged anyone for the murder of Morgan Earp.
Kafana sıktım lan. Aa yavşak. Ya çok samimi söylüyorum.
That was common knowledge.
Amına koyduğumun oyunda alt yazıları takip edemiyorum. Siz takip edeceksiniz beyler.
So, but Ringo had nothing to do with it.
Ben oynuyorum hikayeyi yalandan, siz oynayacaksınız.
He was just being loyal to a friend.
Is that what you call it?
Ne oluyor oğlum?
Being loyal.
Ney bu amına koyayım? Ne yatıyorsunuz ya?
Well, to get to that loyal friend, I had to pass by some buzzsaws as big as a man.
O ne lan? İnsan mı? Yok abi, hikayeyi de takip edemeyeceksen ben böyle. Ne oldu lan? Dayılar.
Excuse me, sir. I have a question.
What's that, Dwight?
Affedersiniz, bir sorun var. Dwight ne oldu?
After old man Clanton died, why didn't his son take over the Cowboys?
Öldükten sonra Cowboys'un başına oldu geçmedi. Ha neden geçmedi?
Because Ike Clanton was dumber than a box of rocks and a yellow belly to boot.
Bir kutu taştan da aptal yönetemeyecek kadar ötlekti. Ha, oğluyla aynı değillermiş. Ammunition aldık. Buradan mı? Buradan herhalde. Kereste fabrikasına ulaş ve Curly Bill'i bul. Tamam. Bana böyle bak, bana koy yıldızı gideyim amına.
Where was I?
Taking down the entire cowboy gang single-handed.
Indeed I was, Jack.
Gerçekten ha adam kinayeli yapıyor. Diyor ki herkesi akladın diyor. Herkesi öldürdün diyor. Ay, kinayeli diyor ama yavşak. Yalnız ananı sikeyim dörtte dört. beşte beş. Amına sikeyim olmadı. beş. Ben burayı beşte beşmiş gibi. Lan nereye kaçıyorsun? Ne yapıyor oğlum bunlar? Şurada da biri var. Öl lan. beşte beş. Aa. Oğlum oyunun ananız. Dur dur. Bir, bir soluklanalım. Şöyle bir, bir, bir alayım ilk önce. İlk önce adamları görmemiz lazım beyler öldürmek için yani. Bu kadar bas. Ananı sikim nereden çıktınız lan? Oğlum nereden çıktınız lan? Ha? Ananızın amından tabii. Soru mu bu? <laughs> Tolunay burayı koyma. Çok ağır olmadı mı sence de?
Bir anda insanlığı... Oğlum öleceğim mi? Oğlum mermi düşmesi mi var? Niye ölmüyor bu yavşaklar? Çok acıktım bu arada sayın seyirciler. Sabahtan beri bu üçüncü videom ve yemek yemedim. Oğlum bu... Lan ipnelere bak garda... Tövbe estağfurullah, ipne mipne ayıp lan. Ne yapıyor oğlum bunlar? Bosslar geldi beyler. Koskoca adamların yaptığı hareketlere bak. Amına kodumun çocukları. Lan!
There were carts everywhere, piles of lumber, and God knows what else for people to hide behind.
Buna koyayım az kalsın geberiyorduk ha. Her yerde kereste mereste, tanrı bilir neler yaşandı falan filan diyor.
That really was one hell of a sawmill.
Nereye gidiyoruz ki?
Quite an impressive operation.
Bakta kaldık. Nereye gidiyoruz ki dayı? Dayı o Bili, Bili onun avradını o ne lan? Bili mili nerede o dayı? Bili bili bili. Gel bili bili. Çok klas bir espri.
And where was Curly Bill? Did you see him?
I'm about to get to that, Ben. Patience. I'm painting a picture here.
Aa bir şey bulduk lan. Vay amına.
There was this beautiful waterfall and a crystal clear stream that led to a verdant valley that was truly...
Aha. Aha yeni silahlar var lan. Namlusuz çifte.
Consider your picture painted. What happened next?
Well, finally the bastards that were still alive made a last stand.
Çifte istemiyorum ya. Ya çifte çifte arkadaşlar pompalı gibi bir şey sanırım ve bok gibi bir şey yani sanırım. Tam bilmiyorum ama bence bok gibi bir şey. Sizce de bok gibi bir şeyse yorumlara anasını siktimin çiftesi. Oğlum bu ne biçim fabrika amına koyayım. Wipeout'a geldik sanki ama. Karşıya mı? Nereye, ne yapacağız? Su çok tehlikeli görünüyor. Dayı ne yapacağız? Buradan mı lan? Biz buradan gelmedik mi?
Curly Bill, Johnny Ringo, and his compadres took off into the lumber yard, and I followed after.
Ben de takip ettim diyor. Yo ben hiçbir... He. O, o mu? Lan oğlum hadi ya, bana aksiyon. Gerçi bir saattir aksiyon yapıyor. Onun sikim dayı çıktı. Bir yudum alır. Tak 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 tak. Bir el ateş eder. Önce o. Curly Bill. Senin karizmanı sikerim.
Are you saying they ran? Cowardice was not in Ringo nor Curly Bill's nature.
O Curly Bill mi lan?
No, sir. I never said they were running scared.
Oğlum dayı ne vuruyor amına?
They just wanted me out in the open.
Dayı. Tamam dayı bakta kaldı, vur amına. Vurun kahpeye amına. Dayı bakta kaldı beyler. Ne oluyor lan? Şunu bir dolduralım ya. Vurun kahpeye beyler. Dayı bakta kaldı. Çok adil bir savaş oldu bence.
Dayının anasını adeta beyler.
Gave me no choice but to take his life. But Ringo was nowhere to be found.
Dayıya on beş yirmi tane mermi attık farkındaysanız. Dayının anası anca yani. Güçlü bir anası varmış.
You didn't kill Ringo 'cause he was found dead in a different location altogether.
To this day, his killer is still unknown.
Aa çok güzel kokuyor lan.
Indeed.
Oğlum annem bunu neyle yıkamış? Çok güzel kokuyor lan.
Finally tracked his ass to West Turkey Creek Canyon.
Kokla. El hareketi yapacağım sandıysan yanıldın. Burası gayet kaliteli bir kanal. Ben kendimi bir görsem bu kimmiş? Tık ve sıradakinin işini bitirir. Bir kurşunla. Ne oluyor oğlum?
That's incredible, sir. I always thought that Doc Holliday was the one that killed him.
Ben ama nasıl V S atılır onu hatırlamıyorum ya. Adamın kalbini duyuyorum amına koyayım. Hadi lan. Amına koyayım. Amına koy. Vallahi bilmiyorum V S atmayı ya. Şu bir odaklanalım ilk önce şuna.
That's incredible, sir. I always thought that Doc Holliday was the one that killed him.
Doktor Holliday öldürdü falan diyor. Yok dayıcım ben öldürdüm. Salak salak konuşma. Ya ilk silah ben çekip ben de vurabilirim aslında. Ama bu kahpelik mi oluyor? Bir şeylik oluyor. Ananın amına koyayım. Amına koy. Ben bir alçak olayım ya en iyisi. Vurayım mı şunu?
That's incredible, sir.
Hadi sıçacağım Doktor Holliday'i ya.
I always thought that Doc Holliday was the one that killed him.
Bak nasıl odaklandım ama hiç kaçırmadım ha. Hadi. Amına kodumun çocuğu. İlk silahı da o çekti bu arada ha.
Ruling the legend for you, boy. But the legend ain't always true.
İlk silahı o çekti ha. Ben bekledim ha. Adam silah çeksin diye bekledim. Çünkü bir de ilk mermiyi boşa sıktım korksun diye.
Doc Holliday had nothing to do with the death of Johnny Ringo.
Tık yaptım, döndürdüm bak. Tık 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 tak. Onurlu bir şekilde öldürüldü. Teşekkür ederim. Suyumuz da kalmamış. üç videoda tek bardak su olmuyor.
I was paid a healthy bounty for Ringo and Curly Bill, and realized there was real money to be made. That's why I went after Henry Plummer.
Diyor ki adam öldürdükçe iyi para. Arkadaşlar alt yazıyı okursanız anlarsınız.
Now, wasn't he the sheriff who augmented his income by shaking down miners and robbing gold shipments?
Alt yazıyı okuyamayan engelli kardeşlerim için ne yapabileceğimi hiç bilmiyorum. Varsa eğer alt yazıyı okuyamayan görme engelli arkadaşlar
That's the one.
Oh, yeah, I remember him.
söylesin bana, ben okuyayım alttan.
He ran that gang of thieving outlaws called the Innocents.
O da olur. Hiç sıkıntı yok.
So it's true that you went toe-to-toe with him?
Indeed I did, son. Indeed I did.
Silas'ın intikam hikayesinin ilk bölümü Johnny Ringo'nun ölmesiyle son buldu ve bir ödül avcısı olarak kanlı kariyeri başladı. Dinamiti her zaman havadayken vurmaya çalış. Puanları ödüllendirip düşmanlara ekstra zarar verme. Ya ne anlatıyor oğlum bu? Ne sen ne anlatıyorsun birader?
I knew I needed resources if I was going to track down Roscoe Bob Bryant, and hunting Plummer looked like a good way to get rich quick.
Bob Bryan'ın yüzünü söyleyeceksem karga yok.
As the local vigilantes exposed him as the leader of the bandits and put a generous price on his head.
Yalnız böyle bir şey, ben böyle bir şey beklemiyordum. Oyunda böyle bir şey olması gerçekten güzel. Bir koydum. Sağlık olsun, keşke vurmasaydık, o da olur.
Plummer rallied his gang to plunder one last gold mine before making their escape, and that's where I thought I'd find him.
Orada bir yerdeymiş galiba. Maden girişini bul diyor. Bir çıkıp tepeden bir bakayım mı? Bir kontrol amaçlı.
It makes me nervous standing so close to all these goddamn barrels of gunpowder.
Why would you be nervous? No one has the cojones to come after us. As long as you don't light up a cigar, we're
Ne oluyor amına amına koy. Dayı şuradan da atlayamayacaksan senin geçmişini s**.
Oh yeah? Well, who the hell is that then?
My late father pointed out to me more than once, God made men, and Samuel Colt made 'em equal.
Amına kodumun çocuklar. Sen nereden çıktın? Dayı nereden çıktınız ya? Aa yukarıdan. Aynen tam uzaktan kafadan amına. Amına koy. Oğlum madene girdim çıktım bile amına.
I knew that dynamite wasn't mine.
Oy dynamite aldık, dynamite. Galiba arkadaşlar şuradan geliyor. Benim bu gerçekten benim mallım. Az önce buraya geldik zaten. Aynen öyle, bu benim mallım arkadaşlar.
It was the biggest gold rush since Sutter's Mill in forty-eight. Unfortunately, prospectors weren't the only ones.
Aa yavşağa bak, bizi bekliyormuş. Aa ana.
There were killers, robbing travelers and hijacking gold shipments.
Tamam deli Ee, o nerede?
Like those that ran with Plummer. Some were just regular folks I knew from
Atlıyoruz herhalde ya. Aynen öldün amına koyayım. Amına koy. Beyler birazcık da birazcık da sakin olmamız.
Charlie Crow, the blacksmith.
Oğlum dinamit geliyor amına koyayım. Kaç.
James, who worked in the stable.
Dinamit kim attı lan? Hangi kahpe attı lan onu? Bu kadar, yalnız bu kadar büyük kahpe savaş görmedim ben ha.
Sam and Jeremiah Barber, the butcher's sons.
Haberiniz olsun. Kim attıysa onu anasının Allah belasını versin.
Ordinary citizens who lived a double life.
Öl artık be.
Of course, the rest were veterans of the Civil Son of a bitch pretended to protect the public with one hand while stealing them blind with the other.
Harbiden o dinamiti kim attıysa yani anasını öpeyim ya.
He set up a defensive perimeter.
Yalnız burada bak anasını avradını sikiyorum adamları.
I thought I was some kind of hero.
Bulalım abi. Şuradan galiba. Bir daha basayım.
I finally made it past and headed on to meet my destiny.
Madenin girişini bulmak üzereyiz ya.
But first, I had something I needed to figure out. I had a few ideas on how to get into that mine, but once I made my decision, I knew there was no turning back.
Önce anlamam gereken bir şey vardı. O madene ulaşmak için bir fikrim vardı. Fakat bir kez daha... Beyler çok özür dilerim. Alt yazıyı okumayacaktım.
So my first thought was to enter the nearest mine portal. I saw an entrance. Made sense. It was the quickest way in, but that also made it more dangerous.
Madenin içine git ve Henry Plummer'ı bul. Bulmazsan beni siksin. Amına koy. Ben bekle lan Ferhat.
Enemy posted along the way.
Ecelin geliyor lan Ferhat. Oğlum Ferhat'ın eceli geliyor diyorum. Bomba attılar. Ecelin geliyor lan Ferhat.
Once you enter a mine like that, it's easy to get all turned around.
Oh.
And that confusing maze of corridors wouldn't even be the worst of it.
Lan burada adam var sandım ha dibinde. Yok değil mi artık?
Some of those shafts could be as deep as hell.
Eee bu ananı sikim kaç. Oğlum buradan ne vuruyor bana?
I'm ending you.
Önümde adam varmış. Bu mu vuruyordu acaba?
Come here, you yellow bastard!
Ben de ses duyuyorum.
A single stumble or misstep can easily end in a deadly plunge to oblivion.
Bakıyorum ama yokum. Kolayca ölebilirsin falan filan diyor. Ölmeyiz beyler, biz ölmeyiz. Aynen öyle. Az kalsın aşağı düş. Ben de şeye böyle tak diye yukarı. Allah götten vurdu bir tane. Dayı götümden vurmaya utanmıyor musunuz lan? Götüm. İnsanın götünden vurdur mu? Ben de şimdi nereye otur? Aa oraya mı?
Quick reflexes often make up for a lack of common sense.
Mad Ananı sikim, o ne lan?
Luckily, I was never one to be easily bushwhacked.
O ne oğlum kafama? Amına koy. Amına koy. En başa atma. Zıng! Oy! Bir daha bana böyle bir sahne verirsen sana çok fena söverim.
I would just need to be careful not to blow myself to kingdom come.
Tamam. O yapalım. Aşağı mı gidiyoruz dayı? Tamam emmimoğlu.
With all that gunpowder and dynamite everywhere, a body has to know what he's shooting at.
Plunder burada mısın lan? Oğlum her yer dinamit lan. Ananı sikim, bir yere vursak. Dayı bir yere vurursan götümüz şey olur bu arada, haberin olsun ha.
One wrong bullet could have turned that mine into a dad blasted tomb.
Ananı sikeyim. Çöken madenden dışarı. Oğlum dur bir de. Amına Amına koy. Üst yazıyı okuyorum, kafama bir şey çöküyor. Kaç amına.
And I freely admit that my plan of attack was not just moronic, but clearly insane.
Oy nasıl koşuyorum ama bak.
Ne oluyor amına? Oğlum bana kontrolü bana vermedi sandım.
It's a good thing that I abandoned that ridiculous plan before I even tried it.
O yüzden ben böyle yap. Bilsem ben de kaçar.
Instead, I spotted a ladder, a way into the mine from the opposite side.
Ha çıktık tamam, oradan çıkmışız ya. Nereye? Orada oradaki görevi bitirdik de.
It was around, but that approach seemed more sensible at the time.
Adam böyle yaptı. Daha uzun bir yoldu ama mantıklı görünüyordu ya. Tamam dayıcım, hiç sıkıntı. Gideriz oğlum, ne olacak, işimiz mi var amına koyayım?
Of course, being I had a problem with heights, that scaffold scared the bejesus.
Alt üstü kovboyuz. Sığır sığır çobanıyız alt üstü, öyle değil mi? Kovboyluk sığır çobanlığı değil midir?
It required some caution, because even though I had a younger man's reflexes, no man can dodge a damn bullet while climbing down a rickety ladder.
Merdivenden aşağı dikkatli inmek gerekiyor. Dikkatli olmam gerekiyor falan filan. Boş yapıyor bizim çar. Karşıya mı atlayacağız? En sevdiğim.
I needed to make a leap of faith. I was determined not to give up, however.
Oğlum sıkı tutunsana mal. Geldik direkt madene geldik, o da olur.
That Sheriff Plummer seemed quite the despicable character.
Bakayım. Aşağılık biri gibi görünüyor diyor.
When the vigilantes dis-
Plumper'ın harbi ben de anasını sikeyim reis.
people were outraged. That ten thousand they put on his head would go a long way in helping me find old Bob.
Ne bu ne lan? Ne yapıyorsun dayı? Mermileri almaya geldik. F.
And I had made it my mission to settle that score come hell or high water.
Yakın vuruşu ne yapıyordu? F mi? F yapıyormuş. Fransa'nın F'si iki tane. Oh.
I would have to make a choice.
Sol sağ. Sağ mı?
Take the elevator or climb the ladder.
O ne? Elevator var lan. Elevator'a bak.
More convenient and more dangerous route.
Daha rahat, daha tehlikeli olan yolu seçtim. Daha rahat dayıcım, biz rahatımıza düşkün adamlarız. Adam diyor ki ya merdivenle çık ya elevator. Ben niye merdivenle çık? Elevator'ımız. Aa dayılar bizi bekliyor amına. Bir bomba geldi.
And the people of Nevada City deserved better.
Nevada City? Well, I thought Plummer met his maker in Bannack, Montana.
Oğlum ne yaptım adeta adamların anasını siktim lan.
One time or another, but that's neither here
Adamların anası görse der ki oha ne yaptın, siktin bizi. Ben buradan zıp.
lives, including my own.
Ya dayı oh. Ya aşağı mı iniyormuş? Ben de her şeyin en kısasını arıyorum ha. Ben az yavşak değilim ha valla. Beyler harbi diyorum ha. Harbi diyorum az yavşak değilim ha. Plumber'ı bulduk mu? Şerif. Plumber değil lan galiba. Haydi. Beş para etmesi tekiymiş. Şerifmiş abi ya. Şerifsiz. <laughs> Bu videodaki en kötü esprimizi de yaptık.
They're gonna need a dustpan to pick you up! This day is just getting worse and worse for you.
Oğlum ben bunu nasıl vurayım? Ananı götür.
Henry Plummer was clearly unhinged, and I could see right away that this was gonna take some doing.
Henry bug'a girmediği sürece amına ananı sikim o ne lan?
Smarter than he looks.
Dur oğlum Henry dur.
No blood money for you today. Yes, I need some help here.
Bomba atma lan göt. Ne yapıyorsun?
Come on, boys. Take this cocksucker out.
Aa kaçtı, yavşakları getirdi. Ana. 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 Gelsene lan götün yiyorsa.
You want some more?
Aa Henry geri geldi. Anasını siktiğimin. Ya sıçacağım bunun da ağzını. Hemen şuraya. La oğlum Henry'yi vurduk sandım amına koyayım. Nerede lan bu?
I can shoot too.
Soldan geliyor ses. Ölüyorum amına koyayım. Dayı neredesin lan? Aa orada.
They're gonna bury you in a million pieces.
Iskalamamam lazım. Geber oğlum. Henry Plummer da böyle öldü beyler.
Plummer died. Him and his crew were worth their weight in gold.
Bir tık tehlikeliydi. Henry öldüğüne göre artık orada beni vurmazlar.
Now, I was officially a bounty hunter.
So, did you finally go after that Bob feller?
Well, I heard word he was in Kansas with John Wesley Hardin, so that's where I went.
Where in Kansas?
Kansas nerede?
Abilene, why do you ask, Ben?
Abilen? Ablin'miş.
No reason.
Abilene diye okudum ben de.
Was Hardin as fast as Ringo?
Ringo was fast, but John Wesley was as fast as the devil himself.
Şeytanın kendisi kadar hızlı.
First man at fifteen. From that day forward, he had a price on his head and wouldn't back down for nobody, not even Wild Bill Hickok himself.
İlk adamını on beş yaşındayken öldürmüş. Bu videonun burada sonuna gelelim. Güzel bir video oldu yine. Bayağı bazı şeyleri tekrarladık. Gayet kaliteli oldu. üç üç beş kere bosslarla kapıştığımız da oldu. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere sayın seyirciler. Beni bu dakikaya kadar izleyen herkesin götünden öpüyor. Bu arada gerçekten samimi söylüyorum. Engelli izleyicilerimiz varsa söylesinler, yorum yazsınlar, yazdırsınlar. Altyazıları okurum. Gerçi oyunda altyazı kaçırdığım çok oluyor ama hallederiz. Sıkıntı yok. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Neysin be abi, şu karizmayı senin tipini yiyeyim be amına.
Amına.